Hemoroid ağrısına ne iyi gelir? Diyelim ki evde bir hemoroid ağrısı tuttu ve hemoroid ağrısı tuttuğu zaman da evde nasıl yaklaşabiliriz? Nasıl en azından bu geceyi geçirip yarın doktora gidebiliriz? Bu konuda evde eğer bir hemoroid ağrınız tuttuysa öncelikle bir ılık oturma banyosu yapmanız lazım ve o bölgenin rahat ve dilate olmasını sağlamanız lazım. Çünkü makat bölgesinde oluşan memeler ya da o bölgenin irritasyonuyla, şişliğiyle açıkçası hastalar bir basınç ağrısı hissederler. Dolayısıyla bu basıncı da rahatlatmamız lazım. Onun için bir küvetin içinde ya da bir leğenin içerisine bir ılık su oluşturup ardından makat bölgemizin oraya temasını sağlayacak şekilde oturma banyoları yapabiliriz. Bunun dışında da pozisyon çok önemli. Özellikle gene biraz önce söylediğim gibi makat bölgesindeki hemoroidlerin şişmesine bağlı bir ağrı oluşacağı için özellikle cenin pozisyonu dediğimiz, yani örnek veriyorum yatağa yan yatıp ayaklarımızı karnımıza doğru çekip o bölgedeki basıncı dindirmeliyiz ve çözmeliyiz. Onun dışında da tuvalete çıkma sıklığımızı azaltmak. Eğer tuvalete çıkacaksak da o bölgenin bol kremlerle kremlenmesi gerekir. Evde herhangi bir krem olabilir, el vücut kremleri olabilir ya da herhangi bir yağlı farklı bir şey de olabilir, zeytinyağı da olabilir. Makat bölgesinin güzelce kremlenip o bölgede tuvalet yaparken oranın irritasyonunu da azaltmamız gerekir. Onun dışında bazı bitkisel oturma banyoları da önerilebilir. İşte papatya suyu vesaire. Ama evde tabii böyle bir olanak yoksa bu söylediğim en basit yöntemlerle en azından sabaha kadar idare edebilirsiniz. Ardından da muhakkak doktora gözükmeniz gerekir.